Lightweight that remains within.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir açılış bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Önce şu küçükleri açalım. Uzatmayacağım. Aç şunu. Büyücü geldi. Şöyle kart isteyelim hemen. Ne isteyelim, ne isteyelim. Neyse. Arkadaşlar şimdi dev sandığı açacağız. Dev sandıktan şuradan bilgilerden bakalım ne varmış ne yokmuş. 1118 ve 1378 altın arası. 208 tane kart, 20 tane ender vermiş arkadaşlar. Açıyorum. Evet. 118 altın. Güzel, işte bu iksir toplayıcı açıldı. Çok sevindim. Abi iğrenç çıktı ama ya. Ama iksir toplayıcı geldi. Sevindim. Bunu istiyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar 2.8'lik bir destem var benim. Bunu savaşalım. İnşaatçı atölyesindeyim. Bol şans diyelim. Evet, adamın saldırısını beklemek istiyorum. Bu arada 8 level ulaştım arkadaşlar. Geçen gün daha artıyorum. Şöyle. Ne geliyorsa. Kötü bir hareket yaptık şu an. Şuradan alev topunu atmak istiyorum. Kötü oldu şu an. Kötü gidiyoruz. Bunları al. Mouse bir an bozuldu. Tamam. Çarp. Güzel. Adam büyük bir ihtimal onun önüne bir şey koyacak. Koymadı. Nasıl geçti elimize. Yine Pekka'yı koyacağım şimdi birazdan. Ve koyuyorum. Koydum. İskeletler. Koydum. Ve şu. Hadi. Hadi göreyim size. Çarp.
Bom. Mini Pekka'yı birden. Tamam. Büyücü zaten en az bir 1800 yapar. Tamam. Eşit şu an. Şu an iyi. Şöyle. Şöyle. Haydi. Göreyim sizi. Kötü o. Çok kötü şimdi. Şu an çok kötü. Kulemi hiç canı götüremeyeceksiniz. Yine kötü, yine kötü. Top. Ah be. Göremedi. Şöyle, şöyle. Şöyle. Domuz biniciyi de aktif edelim artık. Ya. Şunu koyma be. Ya niye oraya giriyorsun domuz binici? Kötü ya şu an. Ah. Hadi. Hadi gençler hadi. Abi. Çabuk. Ah. Abi be. Ne yaptınız siz? Çok kötü ya. Çok kötü. Teşekkürler. Niye teşekkür ediyorum? Arkadaşlar iksir A5. öne geçtik lanet. İksir toplayıcını denemek istiyorum. Neye için deneyeyim? İskeletler iyi. İkisi de çok iyi. Ne için, ne için, ne için, ne için? Top için olabilir. 3.0. Şuradan denemek istiyorum bakalım. Bol şans diyecek. Demedi. Ha dedim. Mızraklı goblinleri, şunları, şunları, şunları. Bak şimdi spam zamanı. Bir okla öldürür ama yani. Hop bam. İşte bu. İşte bu. Kötü oldum. Çok kötü şu an. Domuz önce engelleyeyim. Niye oraya atıyorsun? Evet, ilk kez koydum ikisi toplayıcına. Alev topumuz var bizim. Alev.
Alev topunu niye oraya attın? Yanlış yaptım. Çarp. Yes. Ah. Niye oraya atıyorsun? Ben mantığını anlamadım şu an. Of, ne ara doldu. Çarp. Abi biz oraya aldık. Vay be. Şunlar iyi işe yarıyormuş. Bunu öğrendim. Bir de gerçek savaş deneyelim. Videoyu bitireceğim burada. 5. yöne düştük. O kötü oldu. Ağlayalım. Koy. Evet. Niye onu oraya koydun? Korkutma beni. Korkutma. Abi. İyi yine de sağa götürdük de ama kötü. Çarp. Güzel be. Koy şuraya. Al işte. Buraya koy. Biliyorum. Koy şuraya koy. Aa. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur be. Şunu da alalım da. Garanti olsun işimiz. <clears throat> İksir toplayıcı bayağı işe yarıyormuş, onu öğren.
Şimdi MBK hiç kullanmadık. Hadi bakalım. Çarp. Bom. Al işte. Al işte enişte. Güzel güzel. Güzel, şu an hiçbir problem yok. Çarp. Çarp şuraya. Yendik arkadaşlar. Yendik yendik, problem yok. Evet arkadaşlar, bugün iksir toplayıcını denedik. Ve dev sandık açtık artık. Gümüş sandık geldi. Hiç şaşırmadım şu an. İksir toplayıcını isteyeceğim. 2'ye yükseltelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Uzun zamandır video gelmiyor. Ama geliyor şimdi. <laughs> Falan filan. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olduysanız da beni çok mutlu etmiş olmuşsunuzdur. Ne diyorum lan ben? Ha neyse. Görüşürüz ve bay bay.